İzmir'in Torbalı semti Ayrancılar mevkiinde yeni bir yaşam alanı doğuyor. Kentin en önemli inşaat firmaları arasında yer alan Egesel İnşaat'ın hayata geçirdiği Triyanda Evleri projesi, İzmir'de hem sektöre hem de modern kent anlayışına örnek teşkil ediyor.
Şu anda Egesel İnşaat'ın Torbalı'nın Ayrancı mevkiinde yürütmüş olduğu Triyanda projesinin inşaat alanında bulunuyoruz ve hemen arkamda da Egesel İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Şahin bulunuyor ve şimdi onunla bu projeyi konuşacağız.
Triyanda İzmir'de e, bize göre bir ilk proje. Hem yaşam alanı olarak, hem konsept olarak, e, hem yeşil alan yaşam şekli olarak e, İzmir'de e, dolu dolu yaşanması gereken bir proje ürettik arkadaşlarımızla beraber. Yaklaşık olarak otuz iki bin metrekare bir alan içerisinde yirmi dört yirmi beş bin metrekare yeşil alana e, sahip, e, iki bin beş yüz metrekare sosyal tesisi olan, bunun dışında basketbol sahaları, açık hava sinemaları, e, çok büyük bir olimpik havuzu, artı bununla beraber yürüme bantları, alışveriş merkezleri ve içindeki e, diğer inanç ibadethane e, bölümleriyle beraber e, yaklaşık olarak üç yüz on yedi ailenin çok rahat yaşayabileceği bir alan oluşturduk.
Şahin bu alanın ulaşım konusunda da çok avantajlı olduğunu söyledi.
Yaklaşık olarak havaalanına tam on dört kilometre mesafede, örneğin İzban dört kilometre mesafede, İzban Eylül ayı sonunda veya Ekim ayı başında on sekiz dakikada bir seferlere başlıyor hızlı trenimiz. Ee, yani ulaşım sorunu olmayan bir bölge.
Önümüzdeki günlerde Triyanda iki ve Triyanda üç projelerinin de hayata geçeceği müjdesini veren Şahin, İzmirlilere ev sahibi olmaları konusunda da önemli avantajlar sunduklarını belirtti.
Yaklaşık olarak üç bankayla anlaşmamız var. Çok düşük faiz oranlarıyla e, kredi sunacağız. Hatta e, iki yıla kadar Egesel sıfır faizle bu projeyi satmış olduğu yurttaşlara kendisi takdim edecek. Yani belirli bir peşinat dışında hiç vade farkı almadan peşin fiyatına yirmi dört ay yurttaşa, insanlarımıza kendimiz sunacağız. Eğer yirmi dört ay sonra da isterse bu sefer bankaların piyasadaki faiz oranlarının altında oranlarla tüketiciye bu olayı yansıtacağız.
Şahin, Egesel İnşaat olarak vizyonlarının İzmir ve Türkiye'de daha nitelikli, daha seçkin yaşam alanları oluşturmak olduğunu da söyledi.
Artık Egesel kendi e, dar e, potansiyelinden çıkıp İzmir'e, İzmir'in dışına çıkıp artık Türkiye'ye, hatta bunun dışına çıkıp yurt dışında inşaat sektöründe kendisinden bahsettirmeye çalışan, büyümeye çalışan, hedefleri olan bir firma. Ve bunu yaparken de Egesel öz sermayesini kullanmakta.
Yani e, öz sermayesi kendi gücünden kaynaklanan, arsa üreten bir firma olmasından kaynaklanan bir özgüç. Bu özgüç de Egesel'i kendine güvenli kılmakta. İnşallah önümüzdeki süreçte İzmir'de e, bizden önce bu işe başlayan güçlü firmalarla beraber Egesel'i de göreceksiniz.
Şahin, Triyanda evlerinin lansmanını da bir ila on beş Ekim tarihleri arasında gerçekleştireceklerini belirtti.